Oynuyoruz. Uğraşalım. Bir şut ve ananı. Tam zamanında. Çok pro oynuyorum ben bu oyunu ya.
Allah.
Hüseyin konuşma. Arkadaşlar like atmayı unutmayın. Ya ananı ya.
Abone de iste ne like'ı? Mal ya.
Tamam abone olsun.
Niye abone istemiyorsun? Beyinsiz misin kardeşim?
Hüseyin ben milleti zorlamıyorum. Abone olsun, oluyorsa abone olsun.
Ben öyle yapıyorum yapacağım yok da milleti zorlamıyorum deme kardeşim ya. Tamam mı? Gel. Gel. Ben şöyle şuradan açacağız. Şöyle geçelim.
Yakında korku videoları da gelecek. Çok konuşmuyorum, oyuna odaklanıyorum.
Tamam ne? Kesin kardeşim kesin.
3 maç atacağız. Uzun zamandır oynamıyorum lan oyunu. Uzun bir aradan sonra oynayacağım. PUBG videoları da gelecek. PUBG, PUBG, PUBG. Gelir ya.
PUBG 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 PUBG.
Bir dakika. Heh, tamam geldim. O götür.
Götür kanka götür kanka.
Ya yedik.
Getir götür getir götür.
Ananı. Gel. Ana. Gelecek. Gol gelecek. Yok bu maçı ben sana salmam. Ne ya yaptım. 3 maç oynayacağız ya. 3 4 maç oynarız.
Ne dört maçı lan, milletin hakkını ver 10 maç oyna lan.
Ne milletin hakkı oğlum, gece bir zaten.
Öyle.
Hüseyin küfür etme. Küfür etsen sansür koyacağım.
Gece 1'de mi?
Sansür koyacağım. Saat gece 1 değil ki lan. 11. Sansür koyacağım dedim. Küfür etsen de sansür koyacağım.
Tamam. Tamam. Özür dilerim arkadaşlar, ne alayım.
Zor bir maç olacak.
Küfür etsen de sansür koyacağım.
Süper güçler maçın kaderini değiştirecek.
Ne yapayım?
Başlama vuruşuyla maç başlıyor.
Ama bence etme.
Ve işte ilk gol.
Gol.
İlk tercihi süper güç oldu.
Aa, ama buz top yapabilirdin.
Skor 1-1. Golü üstten arıyor.
Kafamı sıkıyor.
Top ağlarda ve gol.
Sen küfür etmezsen
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Ben küfür edersem bir şey olmaz sen.
Büyük top
Ana.
Allah Allah.
bastı ama yine de gol yedi.
Vay be. Hadi canım.
Yerden gol arıyor. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması
Hadi canım demeye çalışma.
Hop canım.
oldukça zor. Direğe çarptı.
Öyle.
Bu top kullanıldı.
Vur. Bok. Şunu.
Meşin kulanda bu ters yönle yönler şaştı.
Aa.
Ben de bunu bir anda like attım
Yönler şaşırtıcı.
Top ağlarla buluştu sayın
hilesini yapacağım.
Tamam Minecraft videosu çekeceğiz ya şimdi.
seyirciler.
Yeni iki video mu çekeceğim lan?
Top direkten döndü.
Lan Hasan'la birlikte Nasıl geliyordu
Gol!
Minecraft bölüm 1 ev yapma.
Nereden gol peşinde? 90'a taktı.
Şehir kurma.
Bölüm 1 villa nasıl?
Deldi.
Villa mı yapmayı öğreteceğim lan bize?
Yerden bir şut.
Villa yapmayı öğreteceğim.
Gol!
Git kendi kanalında çek lan onu.
Şansını kafayla denedi.
Git kendi kanalında çek diyorsun.
Orta şut karışımı bir vuruş oldu.
Benim kanalımda niye çekiyorsun oğlum?
Maçta şimdi son nasıl bir şut?
Oğlum benim kanalım yeterince gelişmiş. Biz sana kanalın kanalını çektik kardeşim.
Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Harika kurtardı.
Evet.
Senin daha bir videon yok.
Aldın mı lafını?
Nerede?
Aldın mı lafını?
Daha eskiden ben o hesabı Brawl Stars videoları çekiyordum oğlum.
Fark gittikçe açılıyor. Direkleri dövüyor. Kafayla şut çıkardı.
Ne konuşuyorsun sen? Daha bir video yok.
Maçta son düzlüğe girildi.
Kardeşim.
Bu kez kafayla gol geldi.
Ezikler benim kanalımda Brawl Stars videoları çekiyor diye benim videolarımı izlemiyorlar.
Ayağının içiyle vurdu. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol.
Anladın mı?
Topu havada tuttu.
Tamam lan. Ambar oynayışının videosunu çek.
Güzel bir kafa vuruşu.
En güzel ambar oynayışı.
Oyuncu tecrübeli hareketlerle süreye oynuyor. Kaleden uzaklaşması için topu 90 az.
Emir'e sor, ben nasıl anlıyorum? Emir'e sor.
İnanılmaz. Golleri durmuyor.
Emir sana anlatır.
Farkı kapatacak.
Sen benim nasıl en iyi oynadığımı sor.
Arada sadece bir fark var. Süper bir gol.
Anlarlar yani. Yani 4'e
Topu direğin dibine doğru. Gol, gol, gol.
La 13'e 10 yendin.
Ben enkaz hilesiyim ya.
Artık son düdük bekleniyor. Gol!
O VS'de gördük seni.
Top ağlarla buluştu sayın seyirciler.
VS'de kim eğitim yapıyor görüyorduk.
Düdükle birlikte maç bitiyor.
Kim sana koydu? 10'a 13 yendim.
Süre bitti.
Koydum.
Daha fazla hata yapan oyuncu maçı
Ama hata yap.
10'la 13'ün arasında çok mu fark var?
kıl payı kaybetti.
Allah'ını seversen ya.
Oğlum lan sen beni 11'e 10 yenerken ben bir şey demiyordum.
Alt tarafı 3 fark anasını satayım.
Tamam mı? Bir şey demiyordum. Dur, reklam çıktı. Bir şey demiyordum.
Ya siktir git çak. Ya çok bilmiş gibi konuşma.
Ben seni 3 farklı yenerken geliyorsun bana dava açıyorsun.
Tamam. Sen daha portakalda C vitaminiyken, tamam mı? Biz eski hesaplarımızı Fatih yapıyorduk, As yapıyorduk.
Ha, görüyoruz.
Tamam.
O zaman ne yap?
Bir arkadaşımız popülerliğimize gelmiş. Keşke bana denk gelmeseydi ya.
Maça diyorum. Dur şarja. Bağlantıyı da kurduk derken bir maç daha giriyoruz.
Kardeşim bir villa yapmışım var ya burada fıstık gibi. Sevgilim bir villa ya.
Sen ya bu oyunda çok boş konuştun ya.
Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor.
Sen boş konuşmak videonun başlığını sen boş konuştu yazarım. La kim
Ve karşılaşma başlıyor.
Tamam lan tamam.
Süper.
Vallahi rezil olursun.
Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı.
Kanalına da abone olmazdı. Senin kanalını aşağıdaki linkte bırakıyorum.
Maç 1-1.
Abone olabilirsiniz.
He, daha link koymayı bilmiyorsun ya.
Yok koy bilmeyi biliyorum.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Kanalımın adını bilmiyorlar lan.
Üstten gol peşinde ve gol!
Biliyorum.
PUBG Terminator'ı.
He he.
Benimkisi oyun gamer.
Şansını kafayla denedi.
Benimkisi PUBG Terminator'u değil.
Kafasıyla vurdu.
Terminator demedim, Terminator.
Terminator'u değil. Minecraft.
Kafayla şut çıkardı.
Minecraft gamer oyuncusu.
Şanssız direkten bu golü
Minecraft oyuncusu işte.
Tamam. Minecraft oyuncusu aşağı bırakıyorum.
adeta rakibine hediye etti. Alta doğru vurdu. Kron toplar.
Abone olun.
Kron toplar kafasını maç bol gollü. Süper güçler devre dışı.
Allah Allah.
Havadan vurdu.
Minecraft oyuncusu değil,
Top hızlandı. Fileleri havalandırdı.
Tamam.
oyuncusu.
Oyuncusu.
Her şeyi kurtarıyor.
Aha, oyuncusu.
Her şeyi.
Oyuncusu.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Oyuncusu Gamer
Yerden sert vuruş.
Minecraft oyuncusu Game Plus.
Maçı yarıladık. Her şey henüz bitmedi.
Ya şu başlığını değiştir yoksa koymam.
Golünü yanlış anlamış olabilir mi? Golü ters yön. Gol geldi. Gol geldi.
Tersten yaptım ama adam şut çekti.
İyi kurtardı. Şansını kafayla denedi.
Bir kafa olmadı.
Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Aferin. Benim onurum. Adana Sporlara. Ben Galatasaraylıyım.
Maçın son 30 saniyesi.
İsrail en sevdiğim Fatih Hoca zamanla güzeldi.
Kafayla şut çıkardı. O kadar kolay değil dedi.
Çok adam var.
Akıl dolu bir vuruş.
Fatih Hoca'yı sever. Adam benim 7-3 yeniyor.
Topu direğin dibine doğru. Aman Allah'ım, gol, gol, gol.
Ben sandım ben onu 7-3 yeniyorum.
Allah Allah.
Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Vay be.
Hemen oynamaya başlayayım ben.
Kafayla topu uzaklaştırdı.
Hemen oynamaya başlayayım.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi.
Deli ya.
Görmemişim lan. Ben sandım adamı yeniyorum.
Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Çok kritik saniyeler başladı.
Her şeyi de sanıyorsun oğlum.
Ben görmemişim.
Şansını kafayla denedi. Maç bitmek üzere.
Benimle konuşacağın adamı
Nefis bir gol.
7-6 ya.
Son an bu fark kapanmaz demeyin.
Az kaldı.
Maç sona erdi.
Az kaldı adamın amel defterini kapatıyordum ya.
Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı.
Bu maçtan sonra.
Abicim fazlasıyla parçası yaptı. Benim kardeşim fazlasını yapmadı.
Aha.
Azını yaptı.
Her iki oyuncu da sahaya galibiyet parolasıyla çıkıyor.
Galibiyet parolasını biliyorsak niye şifreye yazmıyoruz peki?
Ve maç başladı.
<laughs> Sizler her şey sanki deme ya.
Kafayla şut çıktı. Süper güçle erken gol atıp rakibini şaşırtmaya çalışıyor.
Beyinsiz misin? Aa dur dur.
Gol mü?
<laughs>
Hayır. Top kendi ağlarında.
<laughs> Top kendi alanına.
Galibiyet parolası.
Hangisi gerçek top? Ortalık karıştı.
Galibiyet.
Gol, gol, top filelerde.
Top nerede?
Top kayboldu, buz top kullanıldı.
Ali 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 Ali.
Mükemmel bir kafa golü.
Ali
Topu boş boşuna kullandım.
Ayağının içiyle vurdu.
Ali.
Şimdi gelenlik pişmanlık hissi.
Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor.
Gelen pişmanlık hissi ya.
Örümcek ağlarını temizledi. Alttan gol amaçlıyor. Güzel bir kafa vuruşu. Müthiş karşıladı ve gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Havadan vurdu. Maç şimdi 3-3.
Dur lan oyun kasıyor. Benim işim var.
Hepsini bir havuz
Kafasıyla vurdu.
Gol hayır!
yapmak için
Bunu da kurtardı.
Babam geldi.
ben baba bağırma.
Babam geldi.
Maçı yarıladık.
Ya ne vuruyorsun lan piç?
Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor.
<laughs>
Kafayla attı.
Senin yüzünden gol yedim.
Gol kafayla.
Kafanı
Yerden yuvarladı.
Hüseyin su sansür koymayacağım.
Kapanmayacak bir fark yok. Maç daha bitmedi.
Hüseyin videomun içine de koyacağım.
Fark bir. Bakalım bu golü Adeta rakibine hediye
Hele bir koy.
Koyacağım,
Hele bir koy.
etti.
bana ne.
Kanalını kapatmıyor muyum sen
Direkten döndü.
Bok
olunca?
Maçta son düzlüğe
kapatırsın.
Videoları da
girildi.
<laughs>
arkadaşlar, videoları sileceğim.
İyi vurdu.
Bok silersin.
Vurdu ve gol.
Sileceğim. Yarın görürsünüz arkadaşlar. Şu an benim yeğenim
Top ağlarda ve gol.
Silemezsin.
Semano, Emir, Medine, bu kanalı izliyorsanız bakın.
Kafa vuruşu geldi. Ayağının içiyle fileleri havalandırdı.
Gerçekten bak, kanalı kapatacağım.
Kalesini gole kapadı.
Aha, kapatırsın.
Yarın bakın, kapatacağım.
Akıl dolu bir vuruş. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor.
Emir, Sema, Medine'ye de buradan selamlar.
Bu beraberliği ne bozacak?
Onu söyleyeyim.
Oradan golü var. Direğe çarptı.
Emir bu videoyu izler.
Kale duvarı gibi. Top geçirmiyor.
İnşallah yorum da yapar. Canı sağ olsun.
Müthiş karşılık. Hakem maçı bitirdi.
Arkadaşlar, bugünün de videosunun sonuna geldik. Herhalde gece 2'de gelir bu video.
Oldukça ortada bir maç oldu. Her iki oyuncu da kazanabilirdi.
Bay bay.